Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Yağmur arkadaşlar. Bugün bugün çok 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 rekabetli bir yarışın içerisindeyiz. Neyi yapacağız?
Bugün modifiye yarışması, yani tofaş modifiye yarışması. Tofaşçılar toplanıyor. Tofaş diriliş. Evet, gördüğünüz gibi diriliş Tofaş. Ee, ben Şimşek McQueen. Yanımda Yağmur var. Spiker arkadaşım, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Of, bizim var ya rakipler birbirinden çok güçlüler yani. Bugün kim kimi yenecek hiç bilmiyorum. Ama var ya bugünkü kapışma yok böyle bir şey, yok böyle bir şey olacak.
Aynen aynen. Bu arada arkadaşlar, ee, bu seferki modifiye yarışmamızda yarışmacılar yani jüriler herkesi oylayacak. Yani nasıl oylayacak biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şimdi sana anlatayım. İlk önce üç tane yarış, üç tane jürimiz var. dört tane yarışmacımız var. üç tane jüri önüne gelen her yarışmacıyı özelliklerine göre, yani artılarına eksilerine göre on puan üzerinden ee, oylayacak.
Şu anda kim mesela oylanıyor?
Şu anda Örümcek Baba, Örümcek Adam.
Örümcek Adam. Örümcek Adam peki modifiye olarak neler yapmış bakalım. Anlatsana sen biliyorsundur Şimşek.
Örümcek, e, örümcek Adam modifiye olarak arka kapağına spoiler takmış. Ondan sonra beyaza boyamış.
Hı hı.
Güzel boy, yani güzel olmuş. Plakalığına örümcek yazmış. E, cam cam renklerini siyah yapmış. Tekerlekler güzel olmuş. Neon takmış. E,
Hmm, Şimşek bir şey söyleyeceğim. Bu hareket ederken altında böyle mavi ışık da çıkıyor. Bu da güzel.
ha, neon işte o, neon.
Hmm, bu da güzel bir hava katmış yani.
Evet.
Valla bana kalsa çok güzel yapmış.
Şimdi oylamadayız.
Ama bilmiyoruz.
Jo dur.
Biz objektif yaklaşalım.
Sus. Dur. Süpermen dört puan, Recep İvedik altı puan, Joker üç puan veriyor.
Hmm, yani on üç puan etti.
Evet.
on üç puanı var.
Şimdi
Evet arkadaşlar, sizce puanlar iyi miydi yani? Çok muydu, az mıydı, daha mı iyi olmalıydı? Bilmiyoruz. Biz, biz karışmıyoruz. Biz sunuyoruz. Ne yaptığına bakıyoruz. Jürinin işine bizim karışma gibi şansımız yok çünkü Recep amca var.
Joker bugün Joker bugün böyle acımasız davranıyor sanki. Daha ilk yarışmadan.
Birazcık öyle ama dediğim gibi biz karışamayız Şimşek. Bak biz karışırsak bizi spikerlikten men eder Recep amca.
Evet.
Şaşırıcı olacaksınız, sadece sunacaksınız dedi.
on üç puanla uğurluyoruz. Yerine gönderiyoruz.
Evet. Aa, kim geldi? Örümcek çocuk geldi.
Egzoz sesine bak. Oo, duydun mu sesi?
Duydum, uf, kulaklarım resmen var ya, paşa silindi ya. Süper süper.
Şu arabaya baksana. Kırmızı e, B B S jantları var galiba. Yani çok pahalı jantlar var. Ondan sonra egzozu zaten muhteşem bir şey. E, plaka yetmiş bir. yetmiş bir neresi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın değil mi?
Evet evet Şimşek, doğru söylüyorsun. Siz yetmiş bin nerenin plakası arkadaşlarımız yazıyorsunuz. Bu arada Süpermen abiyi yalnız bırakmamak için ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz.
Abone oluyoruz. Bakıyoruz ki hiç yorum yazmıyorsunuz.
Yalnız
Biz de size küsüyoruz o zaman. Değil mi Şimşek?
evet, bu arada arkadaşlar ee, bu videoda yorum atanların isimlerini okuyacağım. Şimdi söylüyorum yorum atanları. Hazır mısınız? Hazır.
Hazırlanmış Şimşek, hazırlanmış.
Hmm.
Bu arada Örümcek Çocuğun arabası o kadar güzel olmuş ki. Yani e, ben kişisel görüşümü söylüyorum. Modifiyesi, hmm, drifti, rengi, şekli. Yani bir eski arabayı alıp anca bu kadar güzel yapabilirdi.
Şimdi sana yorum atanları okuyorum.
Süpersin. Oku bakalım.
Nurullah Dönmez, Fatma Kartal, Duygu Morgoz Morgoz,
Hmm. Evet. Buradan Fatma'ya, hmm, Duygu'ya, hmm, Metehan'a, Nurullah'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Metehan Sarıkaya, Nurullah. Evet, bu arada örümcek araba, örümcek çocuğun arabasında da ee, egzozlar var. Ondan sonra yine karartma var. Ee, balina ta, balina göğüs var arkadaşlar arabada. Nissan motor var. Çok güçlü bir motor.
Hmm.
Yerinde durmadığından gördük zaten.
Az önceki driftinden görmüştük.
Jan, evet, jantlar da güzel. Bu arada balina göğüs ne biliyor musun? O hani direksiyon yeri var ya, o oradaki şey böyle.
Ne? Evet. Hmm, anladım.
Ne? Ha, torpido, ha, torpido yüksek olursa balina göğüs deniyor tofaşlarda.
Torpidonun olduğu kısım. Aa, dur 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 dur. Dur. Çok önemli. Jüri karşısına çıktı şu anda.
Süpermen beş puan.
Oo.
Recep İvedik sekiz puan.
Oo.
Joker yedi puan vermiş.
Vay vay vay. Joker'e bak. Bu bonkör davrandı Joker.
Beğendiler demek ki arabayı.
Demek ki kaç puanla? yirmi puanla Örümcek Çocuk şu anda birinciliği oynuyor ama şu anda iki kişinin içerisinde o ve Süpermen'in içer-, Örümcek Adam'ın içerisinde iki, ikisinin arasında birincilik.
Zirvede. Evet ama daha başka yarışmacılar var.
Evet, daha başka yarışmacılarımız var. Bakalım jüri onlara nasıl olacak?
Bu arada arkadaşlar modifiye yarışmalarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet, like'larınızı atıyorsunuz, abonenizi oluyorsunuz. Sizce yani ee, Örümcek Adam'ın arabasının modifiyesi mi daha güzeldi yoksa Örümcek Çocuğun mu? Yani bu Bizim bileceğimiz bir iş değil. Bunu siz karar verin bakalım.
Bak yirmi puan kazanmış.
Hmm, güzel, seni tebrik ediyoruz örümcek çocuk. Başarıların devamını diliyorum.
Aynen. Bak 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 poz veriyor bir de.
Şimdi vay, Batman geliyor.
Batman.
Batman yalnız var ya. Oo. O da mı Şahin almış?
Hmm. Herkes Tofaş Şahin.
Hmm, yo.
Yok bu Doğan. Ta Şahin.
O şeydi, e, örümcek, a, a, e, örümcek adam şey değil miydi?
Ne?
Kartal değil miydi?
Örümcek Adam Kartal. Ee, Örümcek Çocuk Doğan.
He.
Ee, Doğan Esilik. Ee, Batman de Şahin almış.
Anladım. Güzel güzel. Bakalım jürimiz nasıl bulacak? Bunların aslında eski halini arkadaşlar gösterseydik şok olurlardı. Yeni modifiyeli hallerini görünce eski hallerini bilmiyorlar.
Biz arkadaşlar
Ama arkadaşlar hurdadan alınmış arabalar bunlar.
yani e, biz gittik. Bu yarışı biz düzenliyoruz arkadaşlar. Yani Yağmur'la ben. E, gittik hurdalıktan en eski arabaları aldık arkadaşlar. Yani en yıkık dökük uçurumdan düşmüş arabaları gittik aldık ve dört tane araba aldık.
Evet, dört tane arabayı yarışmacının önüne koyduk. Çekiliş yaptık. Hangisi onlara çıktıysa çekilişteki arabayı modifiye yaptırıp yarışmaya katılma şartı vardı. Birinci olana ne mi veriyoruz?
Plakaya bak.
Ee, birinci olana,
Modifiye ettiği Tofaş'ı alma şansı.
yani bu edilen bütün modifiyeli arabaların hepsine sahip oluyor.
Yani arkadaşlar diyelim ki bu modifiye yarışmasına katıldınız. Onu, ooo drift'e bak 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 görüyor musun?
Görüyorum. Sence şimdiki yarışmacımızın ee, modifiyesi nasıl? Ha? Batman'i Batman'i bir yorumuna bakalım.
Anlatayım mı?
Söz sende Şimşek.
Hmm, egzozu güzel. Bak egzozun yanında bir tane stop göstergesi var. Bak led stop var. Bu güzel. Ayrıca ee, direksiyon yani kamber yapmış. Bu da güzel. Plakalarına Batman yazmış. Ayrıca güzel. Arabasını siyah boyamış. Zaten siyah her arabaya yakışır. Sunroof'u var. Bu ayrı bir şey. Ondan sonra koltukları kırmızı. Güzel gösteriyor. Yani jantlarıyla uyum sağlamış. Camlarının bu seferki camlarının üstüne bir de baba merhaba yazıyor. Oo, bak Batman altı, yok Superman altı, Recep İvedik dört, Joker beş vermiş.
Oo,
Recep amcam neyini beğenmedi acaba?
on beş puanla Batman'i uğurluyoruz. Şu anda hmm, yani yani Batman üzgünüz ama bilmiyoruz, biz karışamıyoruz, biz yorum yapamıyoruz.
Ee, Recep amcam biraz düşük verdi sanki.
Ama mutlaka hatasını görmüştür.
Doğru yani.
Recep amca eski modifiyecilerden biliyorsun.
Aynen.
O yüzden o nasıl yorumlamak istiyorsa kendine göre.
Ben anladım. Aa kapılarını gördün mü kapılarını?
Aa evet.
Acaba bu şeyleri jüri üyesine kapılarının bu şekil olduğunu anlatmış mıydı ki?
Bilmiyorum. Ha, Recep amcam yine eksik anladım ben.
Ne ne?
Bak kapılarına bak, morluklar var.
Ha, iç kısmını boyamayı unutmuş.
Evet. Ya da boyası sökülmüş.
Tüh. Tüh, Batman ya.
Batman'i on beş puanla uğurluyoruz.
Evet, Batman.
Bu arada arkadaşlar sizce Batman hakkını alabildi mi yani?
Oo, kim bu? Pembeli.
Pembe. Kim acaba?
Pembe gönlüm şende diyor. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Kim acaba?
Bak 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 bak.
Esrarengiz birisi. Oo, modifiye.
Vay.
Oo, drift.
Yanlıyor.
Oo, lastik yakmaca.
Bunlar kimin işi acaba?
Hmm. Bunlar kimin işi dersin?
Birinin annesine benziyor.
Hala ben bilmiyorum.
Anasına bak bebeğini al. <laughs>
Evet, evet. Yarışmacılarımız tahmin ettiler bence.
Örümcek anne.
Evet, o geliyor. Örümcek anne geliyor.
Ben anladım örümcek bebeğin.
Yolların kralı.
Yani örümcek bebeğin kimden aldığını bu tofaş sevdasını değil mi?
Evet. Bugün
Baksana annesi de babası da abisi de yarışa katılmış.
evet, bugün benim rengimde geliyor. Yani e, fikrimi açıklamak isterdim ama üzgünüm. E, açıklayamayacağım. Hmm, renginden dolayı ben olsam örümcek anneyi birinci seçerdim mesela.
Bilmiyorum yani.
Ama ben yorum yapamıyorum.
Evet.
Biliyorsun, puan veremiyorum. Ben sadece izliyorum. Yalnız kadın iyi drift atmıyor mu?
Evet. Yani. Eh.
Hayır, bence iyi yani.
Güzel işte.
Arabasını da güzel yapmış. Ama bilmiyorum jüri üyesi nasıl bulacak.
Şimdi özellik olarak ne var söyleyeyim mi sana?
Hı hı.
Yani karlık takmış ön tampona. Ee, arka farlar güzel. Led stoplar. Sonra bakayım pek de bir özelliği yok aslında. Sadece pembe rengi var yani. Pembe rengiyle ayırt ediliyor.
Aa, bu kadar mı sade olmuş yani?
Evet. Ama bakalım. Ha bu arada ee, arabayı basmış.
Nasıl yani?
Yayları kesmiş yani. İyi.
He,
Güzel gösterir.
anladım. Bakalım jüri kaç puan verecek? Heyecanla bekliyoruz. Şu ana kadarki olan yarışmacılarımızın içerisinde e, Örümcek Çocuk birinciliği hala elinde tutuyor. Onun dışında gerisini en son puanları yayınlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet. Heyecan dorukta arkadaşlar.
Yalnız pembe de bir güzel durdu ha.
Örümcek Anne, Örümcek Anne, Örümcek Çocuğun elinden birinciliği alabilecek mi? Evet jüri, jüri söz sizde. Aa,
Süpermen sekiz. Recep İvedik beş.
Joker altı.
Aa, bir puanla kaçırdı birinciliği.
sekiz, on üç, on dokuz.
Örümcek Çocuk birinci olmuştur. Evet. Örümcek Çocuk birinci oldu. Örümcek Anne yapacak bir şey yok. Yani sizin daha, sizin daha kırk fırın ekmek yiyip ondan sonra bu jürinin karşısına gelmeniz gerekiyor.
Pek özellik yapmamışsın.
Siz çok hafife aldınız bu yarışmayı.
Bak sana.
Ama bizim jürimiz nasıl kazandı?
Örümcek Çocuk nasıl kazandı biliyor musun? Ee, Örümcek Çocuk iki sene boyunca Recep abiyle yurt dışına modifiye eğitimine gitti.
Ha, ondan birinciliği kazandı, anladım. Yalnız güzel yani. Güzel de arabası. Ben de beğendim.
Bak on dokuz puanla bir puanla kaçırdı.
Evet, ikinci olan kişi o zaman kim oldu?
Şimdi puan tablosuna bakayım.
Bakıyoruz. Puan tablosuna bakıyoruz.
Evet, Örümcek Çocuk yirmi puanla birinci, Örümcek Anne iki, on dokuz puanla ikinci, Batman on beş puanla üçüncü, Örümcek Adam on üç puanla dördüncü.
Evet, birincimiz Örümcek Çocuk.
Örümcek.
Sonuncumuz, dördüncümüz yani Örümcek Adam. Evet arkadaşlarımız, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, sizin gönlünüzdeki birincinin kimde olduğunu söylemeyi unutmuyorsunuz. Sizi sevdiğimizi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay canlarım.